Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoda daha karşınızdayım. Bu videomda Kirli Sepeti dizisinin ikinci bölüm analizini yapacağım. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Ee, öncelikle bölüm yorumlarından birazcık bahsedecek olursam bence güzel bir bölümdü. Geçen bölüm olduğu gibi sıkılmadan izlediğim ve zevk alarak izlediğim bir bölümdü. Ee, bu yüzden bölümü beğendiğimi söyleyebilirim. Ee, birazcık şu Meryem olayından bahsedecek olursam ilk bölümde ben asıl çocuğun babasının e, patron, evinin patronu olduğunu düşünüyordum. E, fakat bu bölümde anladığımız kadarıyla patron değilmiş ve ilk günün abisi çıktı babası. Yani birazcık aslında şaşırdığımı söylemem gerekiyor. E, çünkü gerçekten beklemiyordum. E, çünkü asıl beni şüphelendiren şey e, işte çalıştığı evin patronun davranışlarıydı. Hem bu bölüm ilk güne karşı hem de e, muhtemelen daha önceki bölümlerde Meryem'e karşı olan davranışlarıydı beni şüphelendiren. Çünkü normal davranmıyor bence. Biraz hani şüpheli davranıyor gibi. E, babası, çocuğun babası olmasa bile işin içinde bir onun parmağının olduğunu düşünüyorum. E, bunu ilerleyen bölümlerde göreceğiz tabii ama bence öyle bir durum var. E, bunu eklemek istiyorum. E, bu olay henüz birazcık daha karışık olduğu için çok da bir fikrim yok. İlerleyen bölümlerde daha net bir şekilde anlayacağız. E, fakat şu an için düşündüklerim bu yönde. Bunu da eklemek istiyorum. E, biraz dizideki karakterlerden bahsedecek olursam arkadaşlar, şu an için en sevdiğim karakter e, Hayriye karakteri oldu. E, çünkü çok komik bir karakter ve dizinin o dramatik havasını birazcık daha alıyor. Çünkü e, bu gibi karakterler olmasa dizi tamamen bir cinayet çözme dizisine doğru ilerler. E, fakat e, Hayriye ve e, sayesinde e, birazcık daha hani e, dengeli bir şekilde e, duyguları izleyebildiğimizi düşünüyorum. Bunu da eklemek istiyorum. Ee, onun dışında e, biraz daha arkadaşlar Halil İbrahim Ceyhan'ın oynadığı Murat karakterinden bahsetmek istiyorum. Muhtemelen karakter son dört beş yılın en iyi başrol erkeklerinden biri. E, çünkü gerçekten çok iyi niyetli ve e, yani diğerlerine benzemeyen bir patron olduğunu düşünüyorum. Bu bölümden de anladığımız üzere. Yani hem Medine'ye yaptığından dolayı kızmaması hem de üzerine yardım etmek istemesi e, ve e, yani arasındaki diyaloglar falan, Medine ile davranışları falan e, benim çok hoşuma gittiğini söylemem gerekiyor. E, karakter bu şekilde ilerlerse son dört beş yılın en iyi erkek karakteri bile olabilir. E, bunu da eklemek istiyorum. E, onun dışında e, genel anlamda dediğim gibi güzel bir bölümdü, zevkli bir bölümdü. İlerleyen bölümlerde bu Meryem olayının da daha netleşeceğini düşünüyorum. Bunu da eklemek istiyorum. E, ve arkadaşlar ilk günün partnerlerinden birazcık bahsedecek olursam e, bu bölümde gördüğümüz gibi ilk gün Kahraman ve Ahmet arasında muhtemelen e, bir aşk üçgeni olacaktır. E, fakat benim tarafım belli, ben kahramancıyım şimdiden. E, çünkü davranışlarından dolayı, yani ilk güne karşı davranışları ve e, ona hissettirdiklerinden dolayı e, kesinlikle kahramanla ilk günün daha çok yakıştığını düşünüyorum. Fakat bunları konuşmak için birazcık erken, ikinci bölümdeyiz henüz zaten. E, ilerleyen bölümlerde ne olur henüz bilemiyorum ama şu an için fikrim böyle. E, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.